Skorer T V'den herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Beşiktaş'ın gündemini değerlendirmek üzere Murat Özen'le birlikteyiz. Hoş geldin.
Sen de hoş geldin Nergis.
<laughs> Teşekkür ederim. Seninle ilk yayınımız olacak.
Evet, evet.
Evet, çok heyecanlıyım. Hep bu, bugünü bekledim biliyor musun buraya geldiğimden beri.
Hep mi? Hadi hayırlısı olsun.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. İyisin.
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, güzel gidiyor. Ee, devam da edeceğiz.
Beşiktaş iyi olur mu? Biz de iyi oluyoruz.
Değil mi? Öyle oluyor biraz, evet. Ee, şimdi bir Ankaragücü karşılaşmasına gidelim. Beşiktaş iki bir kazandı karşılaşmayı. Ee, Burak Yılmaz e, yine bir penaltı attı. E, kendisinden aslında penaltı dışında goller bekleniyor ama e, Burak yine penaltı e, atmaya devam ediyor. Şimdi çok ufak bir Ankaragücü karşılaşması e, değerlendirmesi alayım senden. Bir de e, bu karşılaşmada Adem Ljajic ikinci golü kaydetti ve arkasından bir hareket yaptı.
Evet.
E, bir de bu hareketi nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle onu soracağım tabii. Taraftarın merak ettiği.
Önce Adem, tamam, Adem'den başlayalım.
Peki.
Ee, Galatasaray derbisi öncesi ben Adem'le için yapmış olduğu hareketin e, çok fazla gündeme gelmesini isteyen taraftardan, taraftarlardan değilim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bence o yüzden bu konuyu şimdi kapatalım. Önümüzde bir Galatasaray maçı var.
Hı hı.
Ee, cami olarak bu maça odaklandık ee, ve şu an tek hedefimiz e, Galatasaray deplasmanından üç puan çıkarmak.
Hı hı.
Bizim burada Adem'i tartışmamız e, belki oyuncuyu yıpratır, e, belki Beşiktaş camiasını yıpratır. O yüzden bu konuyu es geçelim.
Peki Galatasaray derbisinden sonra Adem yorumunu alırım ama o zaman.
Alacağım. O zaman vereceğim.
Peki, tamam.
O zaman vereceğim.
Ee, Ankaragücü'nde sence peki nasıldı Beşiktaş? İyi bir top oynadı mı?
Valla biz e, geçtiğimiz hafta yaptığımız yayınlarda da, o zaman sen yoktun, e, devamlı söyledik. Beşiktaş iyi futbol oynuyor. E, hücum futbolu oynuyor.
Hı hı.
E, Sergen Yalçın artık takımı e, galibiyete alıştırdı.
Hı hı.
E, ve takım iyi gidiyor. Ben e, önümüzdeki hafta Galatasaray deplasmanında da e, takımın e, aynı performansı göstererek e, hücum futbolu oynayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü Beşiktaş hücum futbolu yakışıyor. Taraftar da bunu istiyor. Ee, Ankaragücü maçıyla beraber bir üç puan daha yazıldı hanemize. Ee, Allah bozmasın. İnşallah Galatasaray maçıyla da bunun devamı gelecek.
Evet. Peki e, şimdi tabii ki daha Sergen Hoca ile ilgili ve futbolcularla ilgili de konuşacağız ama e, bir e, kadınlar e, maçı gerçekleşti.
Evet.
Onunla ilgili bir e, haberimiz var. Onu da e, senden alalım. E, zannediyorum otuz üç bin, değil mi?
Evet, otuz üç bin taraftar geldi. Ciddi bir e, ilgi oldu maça.
Hı hı. Hı hı.
E, ben Beşiktaş yönetiminin de Futbol Akademisi'nin de bu konuda e, tebrik ediyorum. E, çünkü e, bu bir rekor e, kadınlar futbolu için.
Evet.
Yani çok e, ciddi bir ilgi vardı ve Beşiktaş e, bu turnuvadan e, bir gelir elde etti. Normal şartlarda yaklaşık iki yüz bin T L'lik bir gelir bekleniyordu. Ama e, Vodafone'la yapılan anlaşmada yirmi bin taraftarın üzerinde olursa ek bonus anlaşması olmuş.
Hı hı.
Tabii Beşiktaş taraftarı bunu bilmiyordu ama yaklaşık otuz üç bin taraftar Beşiktaş'a yine bir katkı sağladı. Her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Beşiktaş bir ek gelir elde edecek bu taraftar sayısından dolayı.
Hı hı.
Ortalama yaklaşık benim duyduğum bir dört yüz dört yüz elli bin T L'lik bir gelir elde edilecek ve bu gelir de kadın futbol takımının takımına harcanacak. Nereden baksanız bir üç dört maaş artık kadın futbol takımı da rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü ciddi bir mali kriz içinde Beşiktaş, biliyorsunuz Banka Birliği Anlaşması'ndan dolayı.
Evet. Evet.
Bu gelirle de oldukça rahatlayacağız.
Süper, peki. Ee, iki sıfır kaybetti ama değil mi kadın?
Evet, Atletico Madrid iki sıfır mağlup olduk ama Atletico Madrid çok iyi bir takım.
Evet. Olsun. Hı hı.
Ee, ve eksik kadroyla geldiler. Ee, burada aslında önemli olan e, takımın e, kazanması veya kaybetmesi değil.
Tabii dostluk maçıydı zaten.
E, ortaya konulan yürek, e, kadın futbolcularımız da elinden geleni yaptılar.
Hı hı.
E, yani burada çok alınan skor e, benim için çok fazla önemli değildi. Tabii kazansak e, tarihi altın harflerde yazılabilirdi.
Tabii ki.
Yani Atletico Madrid çok güçlü bir takım.
Hı hı. Hı hı. Peki. Şimdi e, bütün Beşiktaş taraftarının merak ettiği bir konu.
Evet.
E, tabii ki Karius.
Evet.
<laughs> E, şimdi Karius hakkında hem ne düşünüyorsun onu çok merak ediyorum. Bir de çıkan haberler var. E, o çıkan haberlerin de doğruluğu nedir tabii onu da sana sorayım. E, Fabri'nin geri döneceği konuşuluyor.
Valla Fabri ismi hep hep gündemde Fabri ismi.
E, başka isimler de var. Hı hı.
Ben bunu daha önce yayınlarımda hep söyledim. Volkan Babacan ve Sinan Bolat üstünde duruyorum. Özellikle Volkan Babacan'la çok büyük bir ihtimal artık önümüzdeki sezon anlaşma gerçekleşecek diye duyuyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sinan Bolat ismi var, Fabri ismi de var. Ama ben de kaleci konusunda öncelik Sinan Bolat ve Volkan Babacan üzerinde.
Hı hı.
Tabii Karius artık Galatasaray maçı için nasıl söyleyeyim size?
Son şansı mı?
Ya bence son şansı, eğer Karius Galatasaray maçında hata yaparsa çok büyük bir ihtimal ya e, kadro dışı kalır. Büyük bir ihtimal. Bunu da burada ilk defa söyleyelim. Yani ben öyle düşünüyorum. E, yaptığım görüşmelerden de onu çıkartıyorum. Çünkü Karius,
Kadro dışı bayağı büyük bir şey tabii.
evet, yani çok büyük bir hata yaparsa Galatasaray maçında ben artık Karius'a şans vereceğini düşünmüyorum Sergen Hoca'nın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu benim tabii kendi şahsi düşüncem.
Hı hı.
Ama inşallah e, Karius bu maçta e, sahanın en iyisi olacak. Öyle bir his var içimde.
Allah Allah.
Evet, çok enteresan. Ben Karius'un maçın adamı olacağını düşünüyorum.
Aa, çok enteresan.
Evet.
Yani tabii e, bu kadar yoğun bir şey varken sosyal medyada Karius'a.
Evet, tepkiler var. Evet, kafa olarak Karius sahada değil.
Tabii, tabii. Evet.
Bunun sebeplerini tabii ki mutlaka teknik heyet de araştırıyordur.
Hı hı.
Beşiktaş yöneticiler de, profesyoneller de araştırıyordur ama ben Galatasaray maçını daha farklı bir motivasyonla Karius'u izleyeceğimizi ve maçta çok iyi performans sergileyeceğini hissediyorum. Bilmiyorum, hislerim kuvvetlidir. İnşallah yanılmam.
E tabii şimdi şöyle de bir şey var. E, kendisi de bence farkında zaten böyle forma elden gidiyor diye.
Evet.
O yüzden böyle yüksek bir performans sergileyebilir yani o konuda haklı çıkabilirsin diye düşünüyorum ben de.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi derbi hazırlıkları başladı e, bugün itibariyle.
E, bir antrenman gerçekleşti. Antrenmana katılmayan herhangi bir oyuncu var mı? Senin bir duyumun, bir bilgin.
on bir buçukta basına kapalı bir antrenman vardı. Dün Caner Erkin e, antrenmana katılmamıştı grip nedeniyle.
Hı hı. Hı hı.
Bugün de dinlendirilmiş. Az önce bir görüşme yaptım. E, bugün de dinlendirilmiş Caner. E, İnşallah Galatasaray maçına e, hazır hale gelir.
Peki. Caner e, gripmiş bu arada.
Evet, grip.
Herhangi bir sakatlığı <laughs> yok yani ama.
Evet.
E, peki. Şimdi tabii ki bir derbi konuşacağız. E, son olarak yani. Ancak e, mali durumlardan biraz bahsettik. Bir bağış kampanyası gerçekleştirecek e, Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi ve yönetimi. E, bu bağış kampanyası nasıl olacak? Detayları neler? Beşiktaş taraftarının ne yapması gerekiyor? Ve e, dediğim gibi bu bağış kampanyası nasıl duyurulacak e, taraftarlara?
Valla on dokuz sıfır üç planlanan tarih bu.
Hı hı.
Ee, Başkan Ahmet Nur Çebi e, önce televizyon kanallarının ana, ana haberlerine bağlanacak diye duydum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, ilk önce S M S yoluyla e, bu iş olacakmış.
Hı hı.
Daha sonra bu kampanya e, televizyondan devam edecek. E, benim duyumlarım Kanal D'nin e, destek vereceği yönünde.
Hı hı.
E, oradan gelecek gelirlerle de Beşiktaş artık e, rahat bir nefes almak istiyor. E, ben camianın Beşiktaş'a sahip çıkacağını düşünüyorum. Her zaman sahip çıktı bu taraftar. E, bu kampanyada da büyük bir ilgi olacağını düşünüyorum.
Peki e, şunu da yani sormak istiyorum. Kampanyada toplanan para, e, üst düzey bir para toplandı diyelim. Yetiyor mu e, Beşiktaş'ı kurtarmaya?
Yetmeyecek tabii ki ama en azından bir nefes aldıracak.
Hı.
Çünkü Beşiktaş'ın çok ciddi borçları var e, ve bütün gelirler temlik altında.
Evet.
E, Banka Birliği Anlaşması'ndan dolayı bunu burada defalarca söyledik. E, yani bir aldığımız bir forma bile e, Banka Birliği'ndeki krediye gidiyor, faizine gidiyor.
Hı hı.
İki yıl boyunca Beşiktaş faiz ödüyor şu anda.
Hı hı.
Ama e, rahat bir nefes aldıracak. E, Banka Birliği ile de bu kampanya ile ilgili e, görüşmeler sürüyormuş.
Hı hı.
E, çok büyük bir ihtimal bu kampanyadan gelen gelirler e, Beşiktaş'ın kasasında kalabilir.
Peki. Ee, şimdi son olarak derbiyi bir değerlendirelim. Ee, dedik ki Sergen Hoca'dan, e, Sergen Hoca Beşiktaş'ın başına geldikten sonra dört galibiyet var.
Bir mağlubiyet,
Bir mağlubiyet ve e, bir de beraberlik var.
beraberlik.
Ee, şimdi Sergen Hoca nasıl bir futbol oynayacak Galatasaray karşısında? Hücum futbolu devam mı edecek yoksa biraz kapalı mı oynayacak? Kendi oyununa devam mı edecek?
Ben Sergen Hoca'nın kendi oyununa devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, artık Beşiktaşlı futbolcular da buna alıştı. Ama tabii burada e, Burak'ın, e, Adem Ljajić'in, oynarsa Boateng'in e, daha fazla istekli olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani oyuncular e, derbinin mutlaka farkındadır. Çünkü Türkiye'de derbiler e, farklı geçiyor. Aslında burada hakemin de e, nasıl bir karar, maçı yöneteceği çok önemli.
Tabii yarın belli olacak hakemlerde.
Yarın belli olacak. E, büyük bir ihtimalle e, Beşiktaş derbilerinde, Beşiktaş oynadığı derbilerde e, çok fazla aleyhimize kararlar çıkıyor.
Hı hı.
E, çok mutlu eden kararlar gelmiyor bize.
Hı hı.
İnşallah adil bir maç yönetir karşılaşmanın hakemi. E, adaletli davranır. Biz e, Beşiktaş camiası olarak e, kimseden herhangi bir e, torpil, herhangi bir e, nasıl diyeyim size ekstra bir şey istemiyoruz. Biz adaletli davranılmasını istiyoruz. Umarım e, derbide de e, karşılaşmanın hakemi adaletli bir e, futbol e, oynatmaya çalışır futbolculara.
Hı hı.
E, kazanan biz oluruz. Ben e, Beşiktaş'a her zaman inanıyorum. Sergen Hoca'ya her zaman inanıyorum. E, Beşiktaş kendi futbolunu oynarsa e, ben Galatasaray deplasmanda yeneceğimizi düşünüyorum. En azından umudum var. Takımı izledikçe e, keyfim yerine geliyor.
Hı hı.
Daha fazla şampiyonluk için e, nasıl diyeyim size istekli oluyorum. Galatasaray maçında da inşallah üç puanla ayrılacağız.
Peki son olarak bir de e, şimdi sen söyleyince benim de aklıma geldi. Onu da özellikle sormak istiyorum çünkü taraftarlar çok merak ediyorlar. Boateng'i nasıl değerlendirirsin? E, Sergen Hoca zannediyorum biraz özel ilgileniyormuş Boateng'le.
Ya şöyle Boateng'le ilgili ben hep sakatlıklarından korkmuştum.
Aha.
Buraya Beşiktaş'a geldiğinde de ilk sakatlık beni korkutuyordu. Ben yine bir kırk beş dakika Boateng'in sahada kalacağını düşünüyorum. doksan dakikayı şu an çıkaracak durumda olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Valla sanki kırk yıllık Beşiktaşlı gibi Boateng.
Değil mi? <laughs>
Yani futbolu biliyor, kumaşı çok iyi.
Hı hı.
İnşallah Beşiktaş'a fayda sağlamaya devam eder. İyi bir transfer gözüküyor şu anda.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Murat Özen'le birlikte Beşiktaş'ın gündemini değerlendirdik sevgili izleyenler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.